Özellikle o ilk pozisyon. Şimdi gelirken izledim. Yani kırmızı kartı ben görmedim açıkçası. Niye, ne, acaba ne diye durdurdu diye izledim. İkisi de aynı yere hemen hemen gördüğüm o. Yani bileğin üstü, bileğin üstü ve yapışma noktasına aynı şekilde geliyor. Biri kırmızı kart, biri değil. 11-11 gitse 2-0, 3-1 çok kolay gözükmüyor. Çok kolay gözükmüyor çünkü risk almak zorundaydık. Çok zor bir karşılaşma diye bekliyordum ben. Ki aynı bunları düşünerekten ama 10 kişi kaldıktan sonra açıkçası hiç dağılmadan sabırlı, ısrar ede ede tabii ki eksikler var bizim. Bak tekrar söylüyorum yani bugün özellikle sadece Zubi tarafından evet, kenarda Zubi tarafına Cihan'ı koyabilirdim. Başka da oraya koyacağım çok oyuncu yoktu. Mustafa ikinci yarı orada değerlendirdik. Tüm bunları düşündüğünüzde bence gayet keyifli bir maç oldu ama kazanmamız lazımdı. Evet ama tüm bu maçta yaşananlardan sonra geri dönüş, 3-1'den geri dönüş gayet olumlu. Mevcuttan daha iyisi, gelecek tam istediğimiz gibi oynayacak falan böyle bir şey yok. Ya bu kolay bir şey değil yani. Yani kenar alalım, alalım. Stoper alalım, alalım. Bek alternatif alalım. Alalım. Kim veriyor bize mesela mevcut olanlardan çok daha iyi, biz daha iyisini nasıl alacağız? Kolay gözükmüyor. Ve benim de söylediğim şu. Devre arasında iyi oyuncu olması da yeterli değil, onu da söyleyeyim. Sadece iyi oyuncu olması yeterli değil. İçerideki durumu bozacak karakteristik özelliğe sahip biri varsa benim için bu daha önemli. Dolayısıyla şu an bizim içeride oyuncularımızın %100 hepsi harika, mükemmel falan değil. Onu da söyleyeyim yani. İçeride sorun olabilecek şey var. Var, onu da söylüyorum ben size. Çok az. Diğerlerinden çok çok daha az. Diğer takımlardan çok çok daha az. Şu ana kadar bu gelecek bize dediğimiz bir isim yok. Bir stoper mevkiinde bir oyuncu var. Onu da zannediyorum olabilirliği zor gözüküyor. Sergen abi futbol camiasını sevdiğim abilerimizden biri. Muçi bende var. Şimdi ama yine zaman, performans, sağlık, sakatlık gibi etkenler çok önemli. Uyum sağlaması sadece uyum sağlaması değil. Bu sadece benim istememle de olacak bir şey değil ama sezonun sonunu Muçi'den şu ana kadar yaptığının devamını bekliyoruz, istiyoruz. Bize bunu da verecek. Çok sevdiğimiz bir oyuncumuz, çok güvendiğimiz bir oyuncu, çok isim olarak da büyük. Andrei. Maçta da çok uyardım onu. Geçen maçta da uyardım, bu maçta da uyardım.